Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Bandicam nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza açıklama verdiğim siteye geliyorsunuz. Geldikten sonra da şuradaki indire tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra karşınıza şöyle bir şey gelecek. İndiriliyor, lütfen bekle. Onu bekledikten sonra arkadaşlar karşınıza böyle bir şey gelecek. Buna kaydede basıyorsunuz. Kaydede bastıktan sonra arkadaşlar indirdiğimiz Bandicam setup'u masa üstüne atıyorsunuz. Masa üstüne attıktan sonra çift tıklıyorsunuz. Yönetici izni istiyor. Evet tıklıyorsunuz. Buradan Türkçe ok diyorsunuz. İleri diyorsunuz. Kabul ediyorum diyorsunuz. Tekrar ileri dedikten sonra karşınıza böyle bir şey gelecek. Kura tıklayacaksınız. Ben şu an kura tıklamayacağım. Çünkü arkadaşlar video kesilir ve video biter. O yüzden ee, siz basarsınız. Bastıktan sonra arkadaşlar zaten buradan bir şey dolar ve masa üstünüze Bandicam gelir arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, size bugün Bandicam nasıl indirilir onu gösterdim. Kanalıma abone olup video like attığınız zaman da beni çok mutlu edersiniz. O zaman arkadaşlar beni çok özleyin. Bay bay.